Hamd ve şükür, şanı yüce olan Allah'a mahsustur. Selat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun âl ve ashabının üzerine olsun. La ilahe illallah büyük bir kale ve tevhidin bayrağıdır. Bu kaleye sığınanlar ebedi saadet ve sonsuz nimeti, bu kaleye girmeyip de dışarıda kalanlar ebedi ızdırap ve azabı hak ederler. İnsanın sadece dili ile la ilahe illallah demesi sivri sinek kanadı ağırlığı kadar olur ve zerrece kıymete sahip değildir. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberlerdir. Onlar ne güzel dostturlar. Bu büyük nimet Allah'tandır. Her şeyi layıkıyla bilen olarak Allah yeter buyurmuştur. Ey mümin kardeşim! Şayet tevhidden nasibin bu kelimeyi sadece dille söylemekten ibaretse, şu ayeti oku ve düşün. Bedeviler iman ettik dediler. De ki, siz iman etmediniz fakat İslam'a girdik deyin. İman henüz kalplerinize yerleşmedi. Eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz, Allah yaptığınız güzel amellerden hiçbirinin sevabını size eksik vermez. Allah gafurdur, rahimdir. Ayet-i kerimede açıklandığı gibi böyle bir hal münafıkların reisi olan Abdullah bin Übey, bin Kab, bin Selül ve yüz binlerce münafığın nasibidir ki Kur'an-ı Kerim'de bu duruma işaret edilmiş ve ey Muhammed! Münafıklar sana gelince senin şüphesiz Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederiz derler. Allah senin kendisinin peygamberi olduğunu, bunun yanında münafıkların yalancı olduklarını da bilir buyurulmuştur. İşte bu durumda sen dünya ve ahirette hüsrana uğramış kimselerden olursun ki bu hal apaçık bir ziyandır. Halk arasında söylenene gelen bir söz vardır. Ateş demekle hiçbir kimsenin dili yanmayacağı gibi Bin dinar demekle de hiç kimse zengin olmaz. Söz kabuk, mana özdür. Söz sedef ise mana incidir. Öz olmayınca kabuğu neylersin? İncisi olmayan sedef neye yarar? Kelime-i tevhidin sözcükleri ve manası ceset ile ruh gibidir. Ruhsuz ceset bir işe yaramadığı gibi bu ifadede kelime-i tevhid manası olmaksızın hiçbir fayda sağlamaz. Dünyaya, heva ve hevesine, altın ve gümüşüne kulluk edip duruyorken sadece dilin ile la ilahe illallah demen herhangi bir mana ifade eder mi? Ey inananlar! Yapmadığınız bir şey hakkında niçin yaptığınızı söylersiniz? Yapmadığınız şeyi yaptığınızı söylemeniz Allah katında büyük bir suçtur şeklinde hitap edilir ve yalancılığın yüzüne vurulursa öte alemde cevabın ne olacaktır bir düşün. Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetten ders almak lazımdır. Heva ve hevesini ilah edinen, bilgisi olduğu halde Allah'ın şaşırttığı, kulağını ve kalbini mühürlediği, gözünü perdelediği kimseyi gördün mü? Onu Allah'tan başka kim doğru yola eriştirebilir düşünmez misiniz? Sen hevana, altın ve gümüşe güvenmektesin. Şüphesiz altına, gümüşe ve güzel elbiselere aldanan kimse helak olmuştur. Allah Teala sen la ilahe illallah der ve bizden başkasıyla cinsiyet peyda edersen ne biz senin için oluruz ne de sen bizim için. Şunu bil ki kim Allah içinse Allah da onun içindir. Kim ona karşı huşu duyarsa Allah o kimseyi korur. Kulum, niçin benden başkasına sığınırsın? Halbuki her şeyin dizgini benim elimdedir. Ben mülkün gerçek sahibiyim ve mülkümde dilediğim gibi tasarruf ederim. Bu alemde ancak benim dilediğim olur ve her şey ancak benim irademle vuku bulur. O halde benden başkasına sığınma, benim rahmetimden ümidini kesme. Zira ancak kafirler benim rahmetimden ümidini keser, cezamdan sadece gönlü beni arzulayanlar kurtulabilir buyurarak Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Doğrusu kafirlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez ayetiyle bunu teyit etmiştir Yüce Allah. Kelime-i tevhidin evveli küfür, ahiri imandır. Kur'an-ı Kerim'de bulunan Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, ona indirdiği kitaba ve daha önce indirmiş olduğu kitaplara inanın. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse şüphesiz koyu bir sapıklığa dalmıştır. Ayeti dikkate alınmalıdır. Ey Ademoğlu! Basiret gözünü aç. Alemdeki her şey la ilahe illallah der. Yedi gök, yer ve bunların arasında bulunanlar onu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlamazsınız. O gafur ve halimdir. Zira sen tevhid güneşinin sadece senin üzerine doğduğunu mu sanırsın? Bu iş senin bildiğin gibi olmayıp kuşlar dahi onun için saf saf olmuş, ona dua ve tesbih etmektedirler. İnsanın diğer mahluklara kıyasla daha üstün, daha azametli ve faziletli olması insanın mükellef olmasındandır. Yoksa size ihtiyaca binaen bu özellikler verilmiş değildir. İyilik ve üstünlük Allah tarafından verilmiş bir nimet olup, Kur'an-ı Kerim'de buna temas edilerek andolsun ki biz insanoğlunu şerefli kıldık. Onların karada ve denizde gezmesini sağladık. Temiz şeylerle onları rızıklandırdık. Yarattıklarımızın pek çoğundan üstün kıldık buyurulmuştur. Allah-u Teala insanı ademiyet sırrından varlık sahasına getirmiş ve insana kulluk vazifesini yerine getirerek Allah'ın bir tek olduğunu anlamamızı emretmiştir. Bizlere vücut verilmiş olması herhangi bir ihtiyaç sebebiyle veya ilahi sıfatlarını bize muhtaç olduğundan ve vahdaniyet sıfatının bize şehadetimize bağlı bulunduğundan dolayı değildir. Zira onun sıfatlarının hiçbir şahidinin şehadetine bağlı değildir ve inkarcının inadı nedeniyle gizli örtülü bir hale de gelmek zorunda değildir. Zira Allahü Teala ezeli ve ebedidir. İster şehadet edin, ister inkar edin. Yani isteseniz de istemeseniz de bu böyledir. Eğer şehadet ederseniz bu onun ezeliyet sıfatından hasıl olan nasibinizdir. Yok eğer inkar ederseniz bu hiçbir şey ifade etmez. Çünkü ezeli ve ebedi olan bir şeyin varlığı hadis olan bireye bağlı değildir. Bilakis hadis olan bireyin mevcudiyeti kadim olan bireye bağlıdır. Bu muhtaç oluş Kur'an-ı Kerim'de şöylece ifade edilmiştir. Ey insanlar! Siz fakirsiniz, Allah ise ganidir.
Hamittir. Dilerse sizi yok eder, yeniden yaratır. Bu Allah'a zor değildir. Eğer sen fakir isen Allah'ın huzuruna zenginler gibi, zelil isen azizler gibi, zayıf isen güçlüler gibi gelme. Allah'ın divanına aczini, fakrını itiraf ederek gelirsen bilmiş ol ki sabreden fakirler onun yanında olurlar. Zelil ve kalbi kırık bir vaziyette varırsan şüphesiz o kalbi kırık olan kimselerle beraberdir. Onu anarak gittin ise o senin yanı başında olur. Nitekim beni anın ki ben de sizi anayım buyurulmuştur. Ona muhabbetin varsa Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Ona yakınlık peyda ederek geldinse kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Kulum nafile ibadetlerle bana yaklaşır, ben de onu severim. Sevdiğim zaman onun gören gözü, duyan kulağı, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Kulum artık benimle görür, benimle duyar, benimle tutar, benimle yürür, sırrına mazhar olursun. Ey insanoğlu! Tevhidi sermaye yap, lüzumsuz şeylerden arın. Zenginliğini fakirlik, azizliğini zelillik olarak telakki et. Zikrullah'ı şiar edin. İlahi muhabbet kaftanın, takva gömleğin olsun. Azığa, bineğe ve emniyete ihtiyacın varsa, fakirliği azık, kalp kırıklığını binek, zikri emniyet edin. Muhabbetullah'ı yegane dost bil. Yolculuğunun maksat ve gayesi ona yaklaşmak olsun. Eğer yaptığın bu ticarette kar ettinse, bil ki her şeyi kazanmış, zarar ettinse her şeyi kaybetmişsin demektir. Yapmış olduğun bu ticarette alıcı mı yoksa satıcı mı olduğunu bir düşün. Şayet alıcı isen zarar etmişsin demektir ki, işte onlar doğruluk yerine sapıklık aldılar da alışverişte kar getirmedi. Zaten doğru yolu da bulamamışlardı. Ayet-i kerimesine yok eğer satıcı isen kar etmişsin demektir. Allah şüphesiz Allah yolunda savaşıp öldüren ve öldürülen müminlerin canlarını ve mallarını Tevrat, İncil ve Kur'an'da söz verilmiş hak olarak cennete karşılık satın almıştır. Verdiği sözü Allah'tan daha çok tutan kimdir? Öyleyse yaptığınız alışverişe sevinin. Bu büyük bir kazançtır. İlahi kelamına muhatap olursunuz. Ey insan! Hangi gruba dahil olduğunu anlamak istersen şu ayeti oku. Müminler Allah anıldığı zaman kalpleri titreyen, onun ayetleri okunduğunda imanları artan, Rablerine güvenen, namaz kılan, kendilerine verdiğimiz rızıktan yerli yerince sarf edenlerdir buyurulmuştur. Eğer o anıldığında kalbin titriyor, azaların ürperiyorsa, onların ciltleri ve kalpleri Allah'ın zikrine yumuşar ayetinin sırrına mazhar olmuşsundur. Bu durumda sen satıcılar güruhuna dahil olan kimselerdensin. Ne mutlu sana. Yok eğer senden bu gibi haller sadır olmaz, la ilahe illallah sözü duvar veya taştan herhangi bir sözden farksız olursa ki sen alıcılar grubundan olursun ve şu ayet sana vel okumaktadır. Kalpleri Allah'ı anmak hususunda katılaşmış olanlara yazıklar olsun. İşte bunlar apaçık delalettedirler. Allah'ın ayetlerinden nasibi olmayan kimsenin la ilahe illallah demesi ona fayda sağlamaz. Zira kalbi manadan yoksun olan, ayetlerden nasibi olmayan kimsenin puta ve haça tapan kimseden, taştan ve kumdan hiçbir farkı yoktur. Ayet-i kerimede de belirtildiği gibi sonra kalpleriniz yine kaskatı, taş gibi, hatta daha katı oldu. Nitekim taşlar arasında içinden ırmaklar çağıldayan, yarılıp su çıkan vardır. Allah korkusundan yuvarlananlar vardır. Allah yaptıklarınızı bilmez değildir ayet-i kerimesi. Bu noktalara dikkat çekilmesi bakımından çok mühimdir. Müslümanın kalbi ayette belirtildiği üzere taş gibi kaskatı olursa, kafirin kalbi nice olur? Tevhid ehli ve onun zikriyle meşgul olan kimse bu durumda olursa, kafirlerin ve gafillerin halini var sen düşün. Gaflet uykusundan uyanıp, sarhoşluk batağından kurtulduğun anda anlattığını anlar, söylediğini bilebilirsin. Şüphesiz ki sen önce anlayıp sonra anlatmakla ve ilkin bilip sonra bildirmekle emrolundun. O halde bilmediğin şeyi söyleme, anlamadığın şeyi anlatma. Kelime-i tevhidi iyice anlamadan, kalbinde özümlemeden söylüyorsan, hakikatte onu söylemiş olmazsın. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de vay o namaz kılanların haline ki onlar kıldıkları namazdan gafildirler buyurulmuştur. Öyleyse Allah'ı zikrettiğinde her yerin kalp kesilmeli. Onun için konuştuğun vakit her yanın dil olmalı. Onu her tarafın kulak kesilmiş bir vaziyette dinlemelisin ki Soğuk demire çekiç vurmuş olmayasın. Rabbin Adem oğlunun belinden zürriyetlerini almış ve ben sizin Rabbiniz değil miyim diye onları kendilerine şahit tutmuştu. Evet, buna şahidiz dediler. Bu kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindi. Okuduğumuz ayeti şu şekilde tefsir etmek mümkündür. Evet, sen bizim Rabbimizsin dediler. Allah Teala onları Adem Aleyhisselam'ın belinden çıkarttıktan sonra iki fırkaya ayırdı. Bir fırka Adem Aleyhisselam'ın sağında, bir fırka da solunda yer aldı. Bunun akabinde Allahü Teala her iki gruba da anlama, işitme ve konuşma melekesi verdi. Daha sonra onlara hitap etti ve onları kendilerine şahit tuttu. Onların hepsi Allah'ın bir tek olduğunu ikrar ettiler ve evet, sen bizim Rabbimizsin dediler. Bu iki grubun ikrarları arasında çok ince bir fark vardı. Öyle ki sağ tarafta bulunanlar hemencecik o anda evet dedi. Sol tarafta olanlar ise istemeyerek gevşek bir eda ile evet dedi. Onlardan bu şekilde söz alınması kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu dememeleri içindi. Bu fırkaların alemi kudretten alemi hikmete geçmesiyle birlikte kendilerinde gizli bir şekilde bulunan Allah'ın varlığı ve birliği fikri kendiliğinden ortaya çıkmıştır. Dünya hayatını istemeyenler bu söze kulak vererek tam bir inançla evet demek suretiyle sözlerini tutmuşlar. Hem dünyalık hem de ahiret peşinde olanlar ise doğruluğuna tam olarak inanmamış bir halde evet dediği için verdikleri ahde vefa göstermemiş, misakı bozmuşlardır. İşte bu sebeple Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de onlar Allah'ın ahdini yerine getirirler ve antlaşmayı bozmazlar buyurmuştur. Diğer bir ayette ise onları kınayarak Allah'a söz verdikten sonra ondan cayanlar, Allah'ın bitiştirilmesini emrettiğini ayıranlar ve yeryüzünde bozgunculuk yapanlar yok mu? İşte lanet ve cehennem onlar içindir şeklinde hitap etmiştir. Kıyamet gününde daha sonra herkesin amellerinin yazılı olduğu, herkesin üzerine şehadet edecek olan bir kitap gönderilir. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde belirtilmiştir. Her insanın amelini boynuna dolarız ve kıyamet günü onun için açılmış bir kitap çıkarırız. Kitabını oku. Bugün hesap görücü olarak senin nefsin sana yeter deriz. Allah-u Teala insanın nefsi üzerine şahit tutarak verdiği sözü unuttuğunu, zalim ve cahil olduğunu ona hatırlatır. Böylece insan ikrardan inkara düştüğünü kabul ve tasdik etmek zorunda kalır.